Kanal Urfa Haber Merkezi'nden herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Gündeme çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Efes 2022 tatbikatının ardından konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yunanistan'ı eylemlerden uzak durması, aklını başına alması konusunda tekrar ikaz ediyoruz. Şaka yapmıyorum, ciddi konuşuyorum dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İzmir'in Seferihisar ilçesinde icra edilen ve 37 ülkeden 1000 yabancı askeri personelle beraber TSK unsurlarıyla toplamda 10.000 askeri personelin katıldığı Efes 2022 Birleşik Müşterek Fiili Atışlı Tatbikatını yerinde izledi.
Cumhurbaşkanım, müsaadenizle 4 dakika süreyle basın mensuplarının görüntü alması icra edilecektir.
Yerli ve milli imkanlarla üretilen silah, araç ve sistemlerin kullanıldığı tatbikat gece ve gündüz safhalarıyla başarıyla tamamlandı. Tatbikatın ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarda bulundu. Yunanistan'ı gayri askeri statüdeki adaları silahlandırmaktan vazgeçmeye ve uluslararası anlaşmaya uygun davranmaya davet eden Erdoğan şu ifadelere yer verdi.
Değerli misafirler, Rusya-Ukrayna Savaşı dünyada barışın ve istikrarın ne kadar kırılgan, ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu göstermiştir. Bölgemizde yaşanan çatışmalar ve potansiyel tehditler NATO ittifakının birlik ve beraberliğe her zamankinden daha çok ihtiyaç duyduğuna işaret etmektedir. Böyle kritik bir dönemde Ege, Doğu Akdeniz ve Kıbrıs'ta ülkemizin uluslararası anlaşmalara dayalı haklarına ve çıkarlarına yönelik tehditler içeren stratejilere tevessül edilmesinden üzüntü duyuyoruz. Bazı Yunan siyasetçiler dünyada eşi benzeri görülmemiş bir pervasızlıkla gerçeklikten uzak, akla, mantığa, hukuka aykırı söz ve eylemlerle gündem olmaya çalışıyorlar. Halbuki bu tür konuların iç politikaya yönelik şımarıklıkları kaldırmayacak kadar hassas olduğunun ve ağır sonuçlar doğurabileceğinin sayısız örneği önümüzde durmaktadır. Ülkelerinin kaynaklarını, enerjilerini ve vakitlerini asla güçlerinin yetmeyeceği hayallerle heba edenler, tarih önünde bunun hesabını mutlaka verecektir.
Bu vesileyle bir kez daha Yunanistan'ı gayri askeri statüdeki adaları silahlandırmaktan vazgeçmeye, uluslararası anlaşmalara uygun davranmaya davet ediyoruz. Şaka yapmıyorum. Ciddi konuşuyorum. Özellikle bu millet kararlıdır ve bu millet bir şeyi söylerse ardını da takip eder.
Katılımı ile icra edilmiştir. Kara, deniz ve hava ateş destek
Şanlıurfa'da bir grup gencin kız kavgası meydan muharebesine döndü. Gençler birbirlerine taşlarla saldırdı. Olay yerine giden polis yerde yatmakta olan bir genci hastaneye götürdü.
Şanlıurfa'da bir grup gencin kız kavgası meydan muharebesine döndü. Gençler birbirlerine taşlarla saldırdı. Olay Yeşilay binası bahçe içerisinde yaşandı. İddiaya göre gençler arasındaki kız tartışması kısa sürede taşlı kavgaya dönüştü. Gençler yol kenarında buldukları koca koca taşlarla birbirlerine saldırdı. Kısa süren kavga sonrasında durum polise bildirildi. Polis olay yerine geldiğinde yaralı gençlerin birisini yerde yatarken buldu. Olay yerine çağrılan sağlık ekipleri tarafından yaralı genç tedavi amaçlı hastaneye götürüldü. Olayla ilgili soruşturma sürdürülüyor.
Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan Göktepe Kırsal Mahallesi'nde pamuk tarlasında çalışan işçilerle birlikte çapa yaptı.
Bu otları temizliyoruz.
Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, Göbeklitepe programı sonrası pamuk tarlasında çalışan işçileri ziyaret etti.
Tarım temizliyorsunuz.
Evet.
Becerebiliyor muyum?
Aynen yapıyorsunuz. Tam en iyisi.
Tamam, böyle mi?
Böyle.
Tarlada çapa yapan işçilerin taleplerini dinleyen Vali Ayhan, Türkiye'de tarımsal üretimin lider şehirlerinden birinin Şanlıurfa olduğunu söyledi.
Daha çalışıyor daha iyi.
Toprağı kaldırıyoruz yani. Böyle herkes sıraya girsin mi yapalım bakalım ya.
Pamuğun üretimiyle ilgili bilgiler de alan Vali Ayhan, aynı zamanda çalışanların sorunlarını da dinledi.
Bir çapa yapalım bir.
Yapın o zaman.
Evet, yabancı yok.
Vali Ayhan ziyaretinin ardından çocuklara hediyeler vererek gün içerisindeki programlarını sürdürdü.
Şanlıurfa'da göçmen kaçakçılığı operasyonunda gözaltına alınan 7 organizatör adliyeye sevk edildi. 36 yabancı uyruklu göçmen ise İl Göç İdaresi'ne teslim edildi.
Şanlıurfa'da göçmen kaçakçılığı operasyonunda gözaltına alınan 7 organizatör adliyeye sevk edildi. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele Şubesi ekipleri, yabancı uyruklu göçmenlerin ülkeye kaçak yollarla girişini ve batı illerine sevklerini sağlayan kişilerin yakalanması için çalışma başlattı. Belirlenen şüphelileri takibe alan ekipler düzenledikleri eş zamanlı operasyonla 7 zanlıyı gözaltına aldı. Zanlılar emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Çalışmalar sırasında yakalanan Pakistan, Afganistan, Suriye ve Irak uyruklu 36 yabancı uyruklu göçmense işlemlerinin ardından İl Göç İdaresi'ne teslim edildi.
Şanlıurfa'da uyuşturucu satıcılarına yönelik 29 adrese düzenlenen eş zamanlı operasyonda 28 zanlı gözaltına alındı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, torbacı olarak adlandırılan sokak satıcılarına yönelik operasyon düzenledi. Toplam 150 polisin katıldığı operasyonda 29 adrese giden polis ekipleri açılmayan kapıları koçbaşıyla kırarak içeri girdi. Özel harekat polislerinin de destek verdiği operasyonda 28 zanlı gözaltına alınırken yapılan aramalarda çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirildi. Zanlılar emniyete götürülürken olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Ata İnsani Yardımlaşma Derneği tarafından yaptırılan meslek lisesinin açılışı Vali Salih Ayhan'ın katılımıyla gerçekleştirildi. Açılışta konuşan Vali Ayhan, yatırımın en güzeli eğitime yapılan yatırımdır dedi.
Şanlıurfa'da daha önceden birçok eğitim yatırımları gerçekleştiren ATA İnsani Yardımlaşma Derneği'nin Eyyubiye ilçesinde yapımını tamamladığı Şabap Al-Kahayir Meslek Lisesi'nin açılışı Vali Salih Ayhan'ın katılımıyla yapıldı.
Milleti ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir
Açılışta eğitim alanında yapılan yatırımların önemine değinen Vali Ayhan şöyle konuştu.
Yatırımların en güzeli eğitime yapılan yatırımdır. İnsana yapılan yatırımdır. Çünkü eğitimde iyiysek her zaman söylerim, her alanda iyiyiz. Çocuklarımızı geleceğe güvenle, böyle güçlü bir şekilde Hazırlamamız lazım. Bir derneğimizin, bir hayırsever derneğimizin eğitim olan ilgisini yönüyle baktığımız zaman biz teşekkür ediyoruz. Bizim birçok okulumuz var, ihtiyacımız var. Buna omuz verdiler, destek oldular.
Okulun yapılmasında finansal destek sağlayan Kuveytli hayırsever Valid Al-Saif ise projenin gerçekleşmesinden dolayı valiliğe teşekkür etti.
Güzel bir mekan, eğitim kuru. İnşallah çocuklarımız buradan
Konuşmaların ardından tüm davetlilerin katılımıyla okulun açılışı gerçekleştirildi. Davetlilerle birlikte okul içerisinde incelemelerde bulunan Vali Ayhan, çocuklarla da bir araya gelerek sohbet etti.
5, 6, 7, 8.
Değerli izleyenler, Siverek ilçesinde yaşlı çiftin kaldığı bağ evinde yangın çıktı. Kısa sürede alevlere teslim olan ev küle döndü.
Yangın sabah saatlerinde ilçenin Fırat Mahallesi'ne bağlı bir bağ evinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Yusuf ve Sultan Gizligöl'e ait bağ evi henüz belirlenemeyen bir nedenle yanmaya başladı. Kısa sürede evin her tarafını saran yangına çevrede bulunan vatandaşlar müdahale etmeye çalıştı. Yangın esnasında yaşlı çiftin içeride paralarının olduğunu söylemeleri üzerine yangına müdahale eden Şahin Açıkada isminde genç, içeride bulunan paraların üzerine toprak atarak yaşlı çiftin 20.000 TL birikimini kurtardığı öğrenildi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından kent genelinde ev ve süs hayvanları satışı yapan pet shop sahiplerine yönelik eğitim semineri düzenlendi.
İl müdürlüğü olarak çok fazla pet shop sahipleri
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı tarafından düzenlenen eğitim seminerine kent genelinde ev ve süs hayvanı satışı yapan pet shop sahipleri katıldı.
Olduğunu veteriner hekim
11 Nisan Kadın Kültür ve Eğitim Merkezi Konferans Salonu'nda düzenlenen eğitim programında Tarım ve Orman Müdürlüğü Uzman Veteriner İsmail Tolu'yla Harran Üniversitesi Veteriner Fakültesi Öğretim Üyesi Doktor Besime Doğan Daş katıldı.
dinlemesi gerekiyor. Ön onayı bir şeydir. Önce bunu alıyorsunuz.
temel amaçlar var.
Seminerde 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nun getirdiği yeni sorumluluklar, ev ve süs hayvanları satışı, barınma ve eğitim yerlerinin standartları, açılış, ruhsat, çalışma ve denetlemesi, hayvanların korunmasına dair uygulama yönetmeliği, CITES Sözleşmesi, hayvanların korunmasına dair Avrupa Sözleşmesi hakkında bilgiler verildi.
Verdiğimiz mamaların, yemlerin raf ömürlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Hayvan besleme
Çeyrek asırdır hayırseverlerin destekleriyle Şanlıurfa'da dar gelirli ailelere yönelik yardımda bulunan Şanlıurfa Aşevi Derneği yaptıkları yardımlarla ilgili bilgi verirken aynı zamanda Kurban Bayramı nedeniyle de hayırseverlerden destek istendi.
Şanlıurfa Aşevi Sosyal Yardımlaşma Derneği'nde 30 yıldır kazanlar kaynamaya devam ediyor. Hayırseverlerin destekleriyle Şanlıurfa'da dar gelirli ailelere yönelik yardımda bulunan Şanlıurfa Aşevi Derneği her gün sıcak yemek dağıtımını gerçekleştirirken aynı zamanda giyim ve gıda yardımlarını da devam ettiriyor. Kurban Bayramı'na az bir süre kala hem kurban bağışları için hem de maddi olarak destek sağlamak isteyenlere seslenen Topal şu ifadelere yer verdi.
Gördüğünüz gibi Şanlıurfa Aşevi olarak bizler 365 gün hizmetlerimize devam ediyoruz. Tabii ki bugün yaz olması münasebetiyle bizim sıcak yemeğin devam edebilmesi lazımdır. Çünkü sıcak yemeğin dul, yetim, sakat, mahkum ve asker çocuklarının aç kalmaması için bizim Şanlıurfa Aşevi olarak her gün buradan evlerine götürecek şekilde yemeklerini yapıyoruz. Bu yemeklerini alıp evlerine götürüyorlar. Tabii ki bu kazanların 365 gün kaynaması için bize Şanlıurfalı kardeşlerimizin ve diğer Şanlıurfa'nın dışında yaşayanlarımızın bizlere kurbanlarını göndermeleri, adak kurbanları, şükür kurbanları ve bunun yanında gıda gönderirlerse bizler buradaki yetim çocukları, gurabeleri ve kimsesizleri, dulları sevindirmeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki buranın yetimi, fakiri Şanlıurfalılardır. Bunu tabii ki biz ayrımı yapmıyoruz. Hangisi aç ise bana yemek ver diyorsa biz onlara yemeğini veriyoruz. Bundan dolayı kendilerinin elbise konusunda da yardımcı olmuşuz, ayakkabı konusunda da ve bunun yanında tamamına Ramazan ve Ramazan dışında nakit yardımlarımız da olmuştur.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un sıfır atık projesi kapsamında 3 ay önce temelini attığı geri dönüşüm tesisinin tamamlanmasıyla hem tasarruf sağlanacak hem de ekonomiye önemli katkıda bulunacak.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un Sıfır Atık Projesi kapsamında 3 ay önce temelini attığı geri dönüşüm tesisinin tamamlanmasıyla hem tasarruf sağlanacak hem de ekonomiye önemli katkıda bulunulacak.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın himayelerinde ulusal çapta başlatılan Sıfır Atık Projesi çerçevesinde Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde yapımına başlanan geri dönüşüm tesisi inşaatında incelemelerde bulundu. Eyyubiye Belediyesi olarak hayata geçirdikleri tüm projeleri önemsediklerini dile getiren Başkan Kuş şu ifadelere yer verdi.
Tabii sıfır atık projesini de ayrıca önemsiyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi olan Emine Hanım'ın başlatmış olduğu bir proje ve dünyayı gezdiğimiz zaman aslında geç kaldığımızı görüyoruz. Avrupa ülkeleri 30 yıl önce başlamıştı sıfır atığa. Sağ olsunlar Emine Hanım'ın başlatmış olduğu bu proje hem Türkiye ekonomisine çok ciddi faydası olacak hem de çevre kirliliği anlamında da çok ciddi manada bir neşteri vurmuş olacağız. Biz de yaklaşık 3 ay önce temelini atmıştık sıfır atık projemizin ve şu anda sıfır atık projemiz hızlı bir şekilde ilerliyor ki bir pandemi süreci geçirmiştik. Gelirlerimiz çok düşmüştü, giderlerimiz artmıştı. Ona rağmen yılmadan, yorulmadan, direncimizi kırmadan Allah'a çok şükür Eyyubiye Belediyesi olarak bütün birimlerimizde hummalı bir şekilde çalışmamızı yürütüyoruz. Kolay gelsin.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bir otomobilin takla atma anı saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Kazada otomobilde bulunan iki kişi yaralandı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bir otomobilin takla atma anı saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza Siverek Viranşehir Karayolu'nun 40. kilometresi Karakeçi Kırsal Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ZT idaresindeki otomobil Karakeçi Kırsal Mahallesi yakınlarında kontrolden çıkarak yol kenarında bulunan beton çitlerine çarparak devrildi. Meydana gelen kazada araç sürücüsüyle birlikte otomobilde bulunan ET yaralandı. Yaralılar olay yerine çağrılan 112 acil ekipleri tarafından Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınırken otomobilin kaza ve takla atma anı saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Acil serviste tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Çamlıyayla Mahallesi'nde konutlaşmayla birlikte ortaya çıkan yol ihtiyacını karşılamak için çalışmalarını sürdürüyor.
Şanlıurfa'nın gelişen ve büyüyen ilçesi Karaköprü'de yeni yerleşim alanlarının açılmasıyla beraber vatandaşların yol ihtiyacını karşılamak için Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler yeni yol açma çalışmalarını sürdürüyor. İlçede yapılaşmanın önemli bir oranda arttığı Çamlıyayla Mahallesi'nde yeni yol ihtiyacını gidermek için ekipler yoğun bir çalışma içerisine girdi. Program dahilinde belirli yerlerde yol açma çalışması yapılırken, altyapı çalışmalarının ardından kilitli parke döşemesi yapılarak yeni yollar hizmete sunulacak. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, Çamlıyayla Mahallesi'nin de yeni büyüyen ve konutlaşmanın artmaya başladığı bir konum olduğuna dikkat çekti. Başkan Baydilli, burada doğal olarak ortaya çıkan yeni yol ihtiyacını Fen İşleri ekiplerinin çalışmalarıyla gidermeye çalıştıklarını kaydetti. Karaköprü Belediyesi Fen İşleri ekipleri Çamlıyayla Mahallesi'nin yanı sıra program dahilinde ihtiyaç olan bölgelerde yeni yol açma ve kilitli parke döşeme çalışmaları gerçekleştiriyor.
Şanlıurfa'nın Birecik Devlet Hastanesi Başhekimi kamuoyunu bilgilendirmek açısından hastane çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Şanlıurfa'nın Birecik İlçe Devlet Hastanesi Başhekimi hastane çalışmaları hakkında bilgi verdi. Hastanenin 95 nüfusa hitap ettiğini söyleyen Birecik Devlet Hastanesi Başhekimi uzman doktor Müslüm Şahin şöyle konuştu.
Birecik Devlet Hastanesi 150 yatak kapasiteyle hizmet vermektedir. 11'i yeni doğan olmak üzere toplamda 37 yatak ile yoğun bakım hizmeti vermekteyiz. Hastanemizde görüntüleme ve laboratuvar hizmetleri 7/24 şekilde devam etmektedir. Görüntüleme hizmetlerimiz başlığında MR, tomografi, acil ultrason hizmetleri vardır. Laboratuvar yine aynı şekilde 7/24 şekilde hizmet vermektedir. Acil travmalarda ve acil medikal hastaların hepsinde acil tetkik olarak görüntülemeyi yapıp hizmeti verip hastaları bu şekilde tedavi verebilmekteyiz.
Birecik Devlet Hastanesi'nin 500'ün üzerinde evde bakım hastalarına iki ayrı ekiple kesintisiz bir hizmet sunulduğunu belirterek konuşmasını şöyle sürdürdü.
Yine Birecik Devlet Hastanesi olarak 500'ün üzerinde evde bakım hastalarına hizmet vermekteyiz. İki ayrı ekibimizle kesintisiz bir hizmet sunmaktayız. Hem Covid döneminde hem de şu anda bu hizmetimiz kesintisiz bir şekilde devam etmektedir. Hafta sonları dahil hastaların ihtiyaçları doğrultusunda ekiplerimiz hastaların çağrılarına binaen hastaları ziyaret edip gerekli tıbbi tedavi ve uygulamaları yapmakta. Gerekirse hastaneye nakillerini sağlamaktalar.
Haliliye Belediyesi yol atağı kapsamında stabilize yol yapım çalışmalarını kırsalda 3 mahallede devam ettiriyor.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, merkez ve kırsal mahallelerde yürüttüğü yeni yol açma ve yol yapım çalışmalarıyla bakım onarım hizmetlerini program eşliğinde sürdürüyor. Çalışmalar kapsamında Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Karpuzlu, Üzümkara ve İbrik kırsal mahallelerinde stabilize yol yapım çalışmalarına başladı. Mahalle içi stabilize yol yapım çalışmalarını hummalı şekilde sürdüren ekipler çalışmalarını kısa sürede tamamlayarak yeni yolları mahalle sakinlerinin hizmetine sunmayı amaçlıyor. Mahallede devam eden çalışmalardan duydukları memnuniyeti ifade eden mahalle sakinleri Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a teşekkür etti.
Bizim köyün yollarını Mehmet Can Polat başkanımız yaptı. Allah razı olsun. Haliliye Belediyesi geldi. Bütün yollarımızı yaptı. Sulamasını, silindirini, kepçesine kadar hepsini yaptı. Çok teşekkür ederiz. Çok minnettarız. Allah razı olsun.
Haliliye Belediyesi Karpuzlu Köyü de çalışıyorlar, yollarımızı yapıyorlar, evlerimizin önünü yapıyorlar. Mehmet Can Polat'a teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Fen İşleri Müdürlüğü'nden yapılan açıklamadaysa ilçenin konforu ve refahı için çalışmaların aralıksız olarak sürdürüleceği kaydedildi.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde tır ile otomobilin çarpışması sonucu sürücüler yaralandı.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde tırla otomobilin çarpışması sonucu iki kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre kaza Ceylanpınar Akçakale Karayolu'nun Karataş Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Ahmet O yönetimindeki otomobille Mustafa A yönetimindeki tır yol ayrımında çarpıştı. Kazada her iki araç sürücüsü yaralandı. İhbar üzerine olay yerine giden 112 acil servis ekipleri yaralanan sürücüleri ambulansla Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Jandarma ekipleri bölgede inceleme çalışması başlattı.
Şanlıurfa'nın Hilvan İlçe Belediyesi kadınlara yönelik mesleki kurslar verdiği kadın kültür merkezlerinde görevli eğitmen ve kursiyerlere Halfeti gezisi düzenledi.
Hilvan İlçe Belediyesi Kadın Kültür Merkezi'nde görevli eğitmen ve kursiyerlere Halfeti gezisi düzenlendi. Hilvan Belediye Başkanı Aslan Ali Bayık'ın talimatları doğrultusunda düzenlenen gezi programı kapsamında Saklı Cennet Halfeti'yi gezen kadınlar hem eğlendi hem de kentin tarihi ve turistik bölgelerini görme fırsatını buldu.
Düzenlenen gezide günlük yaşamın stresinden uzaklaşıp doyasıya eğlendiklerini belirten kadınlar desteklerinden dolayı Hilvan Belediye Başkanı Aslan Ali Bayık'a teşekkür etti.
Hakkari'nin Çukurca ilçesinde şarampole yuvarlanan kamyonet sürücüsü kendini aşağı atarak yara almadan kurtuldu. Bir diğer ilimiz Kocaeli'de ise arı kovanı yüklü bir kamyonet alev alev yanarken arıları son anda kurtarıldı.
Hakkari'nin Çukurca ilçesinde şarampole yuvarlanan kamyonet sürücüsü kendisini aşağı atarak yara almadan kurtuldu. Kaza Irak sınırında bulunan Üzümlü Köyü civarında meydana geldi. Şentepe askeri üs bölgelerinde yol çalışması yapan özel bir şantiyeye ait kamyonet şarampole yuvarlandı. Şarampole yuvarlanan kamyonet sürücüsü kendisini araçtan atarak yara almadan kurtuldu. Takla atarak uçurumdan yuvarlanan kamyonet kullanılamaz hale gelirken kamyonetin yuvarlanması şantiyede çalışan bir işçi tarafından an be an görüntülendi. Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde arı kovanı yüklü bir kamyonet alev alev yandı. İtfaiye ekiplerinin söndürdüğü yangından arılar son anda kurtarıldı. Bekir A yönetimindeki arı kovanı yüklü kamyonet bir anda yanmaya başladı. İhbar üzerine adrese itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede adrese ulaşan itfaiye ekipleri kamyoneti saran alevleri söndürebilmek için çalışma başlattı. Bu sırada da kamyonetteki arı kovanları tek tek araçtan çıkarıldı. Yangın ekiplerin yoğun uğraşlarının ardından kontrol altına alınarak söndürüldü.
Değerli izleyenler, Hindistan'da bir aile 5 yaşındaki kızlarını ödevini yapmadığı gerekçesiyle ellerini ve ayaklarını iple bağlayarak evin çatısına çıkarıp 40 derecelik sıcağın altında bıraktı. Aile hakkında soruşturma başlatıldı.
भाई ये देखो, ये लड़की
Hindistan'ın Delhi kentindeki Karaval Nagar bölgesine ait bir aile 5 yaşındaki kızlarını ödevini yapmadığı gerekçesiyle ellerini ve ayaklarını iple bağlayarak evin çatısına çıkararak 40 derecelik sıcağın altında bıraktı.
छत पे डाल रखी है भी बांध के इसकी माँ ने,
Olayın 2 Haziran'da yaşandığı belirtilirken küçük çocuğa ait görüntülerin sosyal medyada yayılması üzerine polis harekete geçti. Delhi polisi tarafından yapılan açıklamada bir evin çatısına bağlanmış bir kız çocuğunun videosunun sosyal medyada paylaşılmasının ardından Delhi polisi çocuğun kimliğini ve durumunu tespit etmek için mümkün olan tüm çabayı gösterdi.
बांध के इसकी माँ ने।
Çocuğun ailesi tespit edildi ve gerekli işlem başlatıldı denildi. Aileye çocuğa saldırı, yaralama, fiziksel şiddet ve hürriyetten yoksun bırakma gibi suçlamaların yöneltilmesi bekleniyor.
दोपहरी में गर्मी हो रही है 2।
Değerli izleyenler, ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle, hoşça kalın.